Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel işleriniz olsun.
Diyoruz bugün ölümsüzleştirmek için.
Şoförlerimizin aylık kazancı ve sosyal imkanlarında yaklaşık %75'lik bir iyileşme gerçekleşmiş oluyor. Tüm şoförlerimize bu kazanımların hayırlı olmasını diliyorum.
Sizin yanınızdayız. Allah sizi de bizi de utandırmasın. Toplam yaklaşık olarak 2000 şoförün taşerondan kadroya geçişini bütün arkadaşlarımın gerçekten özenli ve titiz çalışmasıyla sağlamış olacağız. 2023 yılı içerisinde yaklaşık ihtiyacımız olan 700 şoför istihdamına yönelik de bir planlamayı yaptığımızı buradan müjdelemek ve duyurmak istiyorum. Büyük bir aidiyet duygusuyla 16 milyon insana hizmet etmenin gururunu yaşadığınız kadar sorumluluğunu ve her anında bu kentin her konusuna duyarlı olma kararlılığını da gösterecek yol arkadaşlarım olmanızı istiyorum.
Diyoruz bugün ölümsüzleştirmek için. Tüm dostlarımı
16 milyon için çalışıyoruz.